Ya ne demek atlamışız oğlum, sen nasıl bir muhasebe müdürüsün öyle la? Nasıl unutuyorsun anlamıyorum ki ben. Maaş atlanacak unutulacak bir şey mi? İp mi la bu? He? İp mi? Peki soruyorum sana, benim diğer 7 maaş nasıl yattı bugün? He? Onlar niye unutmuyor? Diğer muhasebe müdürleri niye atlamıyor bunu? Bugün sabah baktım, kontrol ettim, 8 maaşın 7'si yatmış. Bir tek seninkisi eksik. Gerizekalı, git hemen benim maaşları yatır hemen. Asabımı bozma benim. Karşında başçavuşun değil Cumhurbaşkanının baş danışmanı duruyor. Yıkıl şimdi karşımdan. Aha vallahi başçavuş, aman Cumhurbaşkanımız arıyor. <clears throat> Alo alo, sarayların efendisi, kumpaslar kralı, aşkım bir Anladım, anladım efendim. Yalama faslını bilahare şey yaparız diyorsunuz. Haklısınız efendim. Siz dinliyorum efendim, buyurun. Nasıl, aman emredin, nasıl yardımcı olalım? ETO operasyonları mı? Anlamadım efendim. Ergenekon operasyonları bitti diye biliyordum ben ama tekrarın baş. He, siz ETÖ derken Ekrem terör örgütünü soruyorsunuz. Şimdi benim jeton düştü. Şimdi anladım. Hiç hiç merak etmeyin efendim. Operasyonlara tam gaz devam ediyoruz. Tam da sizin istediğiniz gibi. Geçen gün bildiğiniz gibi bizzat sizin emir ve talimatlarınızla Ekrem'in Twitter X hesabını da şey yaptık, imha ettik, erişime kapattık. Yetmez ama evet mi? <laughs> Ama başka ne yapalım efendim? Yani elimizden gelen tüm sosyal medya ve iletişim kanallarını kapatalım. Ona ait ne kadar hesap varsa hepsini patlatalım diyorsunuz. Anladım. Banka hesabı dahil mi? Gerçi niye şaşırıyorsam yani, neticede mala mülke çökmek sizin işiniz. Doğru. Doğru efendim, haklısın. Nasıl? Şafak operasyonu. Şafak operasyonları tam gaz devam efendim. Hiç merak etmeyin. İmamoğlu ile kan ve gönül bağı olan herkesi gözünün yaşına bakmadan anında paketliyoruz efendim. Sizin emrinizle malum önce İmamoğlu'nu attık içeri bizzat. Ondan sonra İmamoğlu'nun danışmanını, danışmanının danışmanını, İmamoğlu'nun avukatını, sonra avukatının avukatını, alayını, avukatına avukatlık yapan ve yardım ve yataklık yapan avukat, eş, dost, akraba ne kadar kabile varsa alayını gözünün yaşına bakmadan zindana tıktık efendim. Daha ne olsun, ne yapalım yani? Nasıl? Ekrem'i doğurtan ebesini de mi içeri atalım? <laughs> Ya Sayın Cumhurbaşkanı gerçekten var ya çok şakacısınız ya. Acayip bir mizah anlayışınız var yani. Bir de sizin için mizahtan anlamaz odunun diktatörün teki diyorlar yani. Gerçekten bu komikti ama bu çok komikti. Gerçekten tebrik ediyorum sizi. Şaka yapmıyor musunuz? Nasıl yani? Ekrem'i doğurtan ebeden, evet, kerat cetvelini ezberleten ilkokul öğretmenine, elifba cüzünü öğreten hocadan, Ekrem'i kaleye geçiren takım hocasına kadar. Geride kimseyi bırakmayacak şekilde alayını silip süpürüp Silivri'ye istifleyelim.
Anladım, anladım efendim. Anladım ama yanlış anlamazsanız yani Malkoçoğlu filmlerinde Müslüman köyü basan Bizanslar gibi yani biraz abartmıyor muyuz olayı sizce acaba? Yanlış anlamayın efendim ama bu operasyonlar sanki biraz ters tepiyor gibi geliyor bana. Haberiniz olsun benden söylemesi. Mesela biz Ekrem'in Twitter hesabını kapattık ya geçen gün. Aynı gün bir dünya genç X'te profil ismini Ekrem yapıp PP'sini de Ekrem'in fotoğrafını koydu. Pipisine değil efendim, yani PP profil resmine Ekrem'in fotoğrafını koydu. Evet. Bir ölür bindiriliriz diye de slogan atıyor şerefsizler. Yani tepkiler her geçen gün artıyor efendim, haberiniz olsun. Muhalif cephe bile farklılıkları bir kenara bırakıp Ekrem isminin yanında birleşiyorlar, yani bütünleşiyorlar. Bizim tabanda da çok bariz bir rahatsızlık var. Gerçekten Ekrem içeride durdukça homurtular, itirazlar daha yüksek sesle duyulmaya başladı efendim. Bunlar kulağımıza geliyor. Yani bence yanlışta ısrar etmek yerine efendim bu büyük hatadan geç de olsa bir an evvel dönülmesi çok münasip. Nasıl efendim? Münasip bir yerime ne yaparsınız, orasını kaçırdım biraz. He, vites yükseltmeye devam diyorsunuz. Yükselttikçe yükseltelim. Yani iyi de efendim başka ne yapabiliriz ki? Yani yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Oldu olacak 2025 yılı itibariyle çocuklarına Ekrem ismini koyan, sosyal medyada sağda solda ağzına Ekrem ismini alanları kamyonlara dolduralım böyle dampere. Auschwitz toplama kampında sabun yapalım hepsini. Yani nasıl? Süper fikir mi? Temizlik imandan mıdır? <clears throat> Yok vallahi bu iyice kafayı yemiş. Bu iyice kafayı sıyırmış, anlaşıldı yani. Bunun şu anda yapmayacağı hiçbir şey yok. Yani koltuğu kaybetmemek için saray elinden gitmesin diye bu her şeyi yapar, anlaşıldı yani. Bir Bilal verene saray bedava diye kampanya olsa ilk bu atlar vallahi. O derece koltuğuna düşkün. Düşkün Recep seni. <laughs> Alo? Hepsini duydunuz mu? Sedat Peker taklidini onu da duydunuz. <clears throat> Alo? Sarayların efendisi aşkın bir tane alo. Telefonu yanlışlıkla handsfree'de bırakmak nedir? Geri zekalı fare. Geri zekalı. Ölümlerden ölüm beğen şimdi. Hadi bakalım. Hadi bakalım beğen şimdi bir tane ölüm. Yok. O Gazıklı Voyvoda döneminde. O olmaz. Olsa iyi olurdu ama olmaz o.